Evet çocuklar, tekrar beraberiz. Kuzey yanımızda. Bugün sizler için Dark Riddle oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet, daha Kuzey'de bizi kovalayacak, biz de bundan kurtulmaya çalışacak.
Evet, Kuzey Usta var.
Evet.
Kuzey Usta'dan kaçacağız değil mi bugün? Hadi o zaman başlayalım o zaman. İstersen sen başla. İlk önce eve doğru bir yol alalım arkadaşlar.
Tamam.
Bakalım bizi bu yolculukta neler bekliyor. Bak oradan koku geliyor. Pis pis kokular geliyor değil mi Kuzey?
Bak ben bunu
Aa, kutuyu aldı. Kuzey kutuyu aldı. Çok güzel. Şimdi ne yapacaksın o kutuyla?
evin içine girmek için bu kutuyu kullandırıyor.
Evet, evin içine girmek için bu kutuyu kullanacak Kuzey. Şimdi kutudan içeri atladı ve alayım mı istersen?
Dur.
Aa, hemen bir anahtar aldı bile. Al bakalım anahtarı. Aldın mı anahtarı?
Evet tamam.
Al, harikasın. Harikasın ve kapıyı açıyor.
Aç şu kutu.
Dış kapıyı açtı Kuzey. Açtı ve dışarı çıktı. Çok güzel.
Baba.
Şimdi ne yapacağız?
Baba.
Pencereye bak diyor bak. Git hemen bir pencere bulalım.
Baba.
Git hemen bir pencere bulalım.
Arka pençere sonra sana vereceğim, tamam mı?
Evet, arka pencereye doğru o zaman gidelim. Sonra da oyunu ben Kuzey'den devir alayım. Hadi bakalım.
Ben daha dilerse buradan kaçarız değil mi?
Evet evet. Gelirse kaçarız Dark. Hadi.
Evet, evet, daha bizi yakalamasın bahçemizde.
Evet, şu anda arka bahçeye doğru yol aldık. Yaklaş bakalım pencereye.
Çıkmaz.
Aa, ne bekliyor acaba bizi burada? Hadi bakalım. Şimdi oyunu ben devir aldım değil mi Kuzey?
Kuzey Usta, Kuzey Usta bekliyor.
Wow, sen mi bekliyorsun yani? Ben senden mi kaçmaya çalışacağım?
Evet. Onun oyunun başında bak.
Bakalım. Oo, evet. O neydi ya?
<laughs> Seni yakalayacağım.
Eve dön. Eve dön ve akşama kadar bekle diyor. Hadi o zaman hemen eve dönelim.
Tamam, sonra da ben açarım kapıyı, tamam mı tekrar?
Tamam ama bu arada evet oradan gidiyor bak. Hemen hemen dışarı çıkmamız lazım. Hemen dışarı çıkalım ve kendi evimize doğru yol alıp akşama kadar bekleyelim. Evet, akşama kadar bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım bizi bu aşamadan sonra neler bekliyor, değil mi?
Evet, evet.
Hadi bakalım. Akşam oldu. Şimdi ben başlıyorum hemen Kuzey.
Tamam.
Burada görevlerinizi görüntülemek için günlüğü kullanın diyor. Hemen kullanalım. Bakalım ne çıkacak karşımıza.
Eve girmek için pencere kır diyor baba.
Evet, eve girmek için pencereyi kır diyormuş. Doğru.
Evet, buraya ben şimdi pencere kırarım.
Hadi sen bas bakalım.
Baba.
Evet.
Birazcık... Ah!
Pencere kıracağız. Eve yine girmek için kapı kapanmış. Onun için bir daha şu kutumuzu alalım.
Evet. Evet ben... Ah! Bahçede ne Kuzey Usta.
Aa, evet. Bak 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 bak. Şurada şurada hemen şurada bakın. Bakın önümüzden geçti. Aa, çok korkutucu değil mi bu ya?
Değil, o kadar da korkutucu değil çocuklar. Yani.
Evet, bundan kaçmalıyız arkada.
Evet. Şu kutuyu alalım şöyle o zaman şu tarafa. Oo, polis geçti bir tane. Neyse, polis bizi görmedi. Hemen içeri girdik. Aa, geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ben kaçarım.
Bir saniye Kuzeyciğim, hemen ben kaçıyorum. Bu ilk aşamayı atlayalım hızlı hızlı, değil mi?
Tamam, sen kaçar. Tamam hadi.
Bulalım görevlerimiz nelermiş, onları görelim.
Hadi geliyor geliyor.
Nerede geliyor?
Arkamda. Ha, tamam vermiyoruz.
Aa, şuradan bak bir iki tane elma alalım.
Evet, iki tane elma alıyorum.
Karnımız acıkırsa yeriz değil mi Kuzey?
Delemiyoruz ki.
Yemiyor muyuz bunları? Aa.
Delemiyoruz. Cam kırıyoruz.
Bununla cam kırıyormuşuz bu arada. Bakın bakın bakın. Evet, elmalarımızı topladık. Şimdi bakalım ilerleyelim.
Ah.
Aa, burada yine. Bir görünelim şuna, bir görünelim şuna. Bakalım ne yapacak? Bir tane küçüklük olsun diye gidelim bir. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç.
La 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 la. Bak sıkanı Kuzey.
Kaçtık. Oo, takip ediyor mu bizi? Takip ediyor bizi? Aa, takip ediyor, takip ediyor. Kaç, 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 kaç.
Sıkanı Kuzey. Bizi kalama.
Evet, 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 evet. Hemen evin içerisinde bu fırsat, bu fırsattır arkadaşlar, girelim.
Come ah, baba. Baba bir sürü gider miydi? Tamam. Evin içeri çabuk değmelisin bu dışarı.
Tamam. Hemen evin içine girelim. İpucu, ipucu, ipucu. Bırak, ipucunu bırak. İstemiyoruz. Aa, almak zorundayız zaten.
Bu ne be?
Tamam, kilidi açmak için bakır tuşa basmak. Tamam, okey, oldu.
Tamam hadi ben bu dövmeden yukarı çıkabilirsin.
Oldu, oldu. Oldu, oldu, oldu. Hemen yukarı çıkalım o zaman bakalım.
Ha, iki de bana ver.
Kaçalım ki. Aa, orada bir anahtar var. Bir saniye. Bak Kuzey, burada bir anahtar var. Nasıl alacağız bunu?
Ben ne veririm?
Bir saniye.
Yaparım.
Yukarı çıkayım istersen. Yukarı çıkayım, sana vereyim.
Sen yapamazsın.
Kuzey devam etsin. Ya, ben yapamazmışım. Bak bak bak.
Bak.
Şuradan hemen gelelim.
Buraya.
Şuradaydı herhalde o da. Hadi bakalım Kuzey devam etsin. Anahtarı alabilecek miyiz? Camı kırdık. İçeriye gireceğiz değil mi? Yine elmayı mı alacaksın? Tamam. Kuzey Usta geliyor. Evet, kaç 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 kaç. Aha, anahtarı bulduk. Hemen aç oğlum. Aferin. Bakır anahtarı da şu anda aldık. Alalım anahtarı Kuzey. Alalım anahtarı. Evet. Al anahtarı. Hemen ver bakalım, devam edeyim ben.
Baba bu aşağıdaki dolabı açıyor, aşağı gitmelisin.
Bu oyunu anladığım kadarıyla Kuzey daha önce oynamış.
Bak.
Aşağıdaki dolabı açıyormuş. O zaman biz de Kuzey'in sözünü dinleyelim. Ve
Kapıda aşağı inme.
aşağıdaki dolabı açmaya gidelim.
Baba ama bu hala kapıda. Dedi.
Aa, geliyor geliyor geliyor. Kaçalım.
Bak ben sana dedim de.
Evet.
Ben öyle şeyden diyorum.
Bakalım yine geliyor mu? Aa, geliyor geliyor. Devam edelim. Kaçmaya devam edelim.
Baba bizi bahçemizden almasın. Evleri banyoda.
Evet. Şimdi hemen o aşağıdaki odaya gidip o kapıyı açalım. Bu bakır anahtarımızda. Ama
Birazcık sıkıcı.
Dikkat etmemiz gerekiyor değil mi? Şuradaki kapıydı. Evet. Tamam, acele etme, acele etme.
Geliyor.
Bekle bekle.
Geliyor, çabuk açmalısın.
Tamam, açtık. Ah, burada bir anahtar daha var. Alalım anahtarı.
Dışarıda, dışarıda.
Bu anahtarın acaba yeri... Ay.
Geliyor, geliyor.
Yakalanmayalım. Yakalanmayalım. Hemen yukarı çıkalım yine.
Çok.
Çıkalım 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 çıkalım. Yukarı çıkalım.
Geliyor, kalan bir daha çık.
Evet sevgili arkadaşlar. Bakın burada burada burada.
Bir daha çık. Bir daha çık.
Bir saniye Kuzey. Bir saniye. Geliyor mu bakalım.
Aşağıda geliyor.
Aa, evet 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Saklanalım. Hemen kaçmamız lazım. Hemen kaçmamız lazım.
Ah, burayı değmiyor artık. Biz tutularda düşüyoruz.
Ah, geliyor.
Yo, tekrar geliyor.
Geliyor. Aşağı atladık.
Yes.
Ah, derin bir nefes aldık değil mi? Nasıl aldık nefesi?
Dur, dur, dur.
Diye aldık. Hadi bakalım.
Dur, ben nedeni açacağım biliyorum bana da değiştireyim.
Bir kere daha şansımı deneyeyim Kuzey. Olmazsa eğer sen aç. Olur mu? Ne dersin? Ne dersin çocuk? Bence olur çocuk.
Baba bu tarafta.
Hani nerede?
Ha, bu taraftadır.
Ah, geliyor geliyor geliyor. Kaçayım hemen. Ha, kaçayım. Hemen kaçabilirim ben.
Baba yaklaştı, yaklaştı.
Ben kendisinden çok güzel kaçıyorum.
Git. Git nereye?
Dışarıya çıkmıyor ama. Niye çıkmıyor acaba?
Çünkü çok üşüdü.
Üşümüş.
Ev üşüdü. Ah, çıkıyor.
Ah, geliyor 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 geliyor. Bir ona. Aa, geliyor. Kaçalım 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 kaçalım.
Baba.
Dur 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 Kuzey. Bunu başaracağım Kuzey.
Baba. Baba.
Bu görevi çok güzel başaracağım, tamam mı?
Arkanda.
Bana güven. Bana güven, tamam mı Kuzey?
Tamam baba, dövemiyorum.
Tamam, bana güven.
Geliyor, geliyor. Buradan geliyor.
Evet, bakalım. Bakalım neredeymiş Dark.
Ah.
Dark amca. Dark amcayı atlatalım şuradan.
Ha.
Hemen içeri girelim.
Bak burada değil.
Tamam.
Bakın evinin içinde değil. Bakın evinin içinde.
Hemen içine girdik. Üst kata çıkalım. Hemen üst. O dışarıda, o dışarıda, o dışarıdayken şurada bir kapı vardı.
Ha. Evet.
Bu kapı açılıyor herhalde bu anahtarla.
Evet.
Hemen açtık. İçeri de girelim.
Baba.
Bekle bekle bekle.
Baba.
Sabırsız ama, sabırsız ama halledeceğiz Kuzey. Aa, buradaki anahtarı almıştık biz.
Aa. Evet, biz buraya gelmiştik. Bu odadan hemen çık.
Evet. Ama başka bir şey var. Başka bir şey bulmamız lazım Kuzey.
Ah, buradan değil. Buradan değil. Mahmut burayı da delebiliyor.
Açılmıyor. Kilitli. Kilitli burası. Şurada bir kapı var. Bir sarı bir anahtar bulmamız lazım Kuzey bizim.
Eğer bu çekmeyecek ama acaba bu anahtarı nasıl bulabiliriz? Evinin içi.
Acaba nasıl bulabiliriz?
Ha, kaç.
Acaba şey olabilir mi Kuzey? Biraz önce almış olduğumuz oda vardı yani. O odada olabilir mi sence tekrar? Bir denesek mi?
Abiler. Dur.
Şansımızı deneyelim, hadi gel.
Dur, dur. Buradan git.
Hadi gel şansımızı deneyelim.
Dur, dur, dur. Buradan git.
Hop atladık. Hadi bir.
Burada değil. Buraya gelmişti. Şansımı.
Aa, biraz önce gelmiştik buraya, evet.
Baba de. Baba abi.
Dur dur dur, bulacağız. Bulacağız.
Baba, baba.
Kuzey bulacağız. Kuzey buluyoruz.
Baba. Dışarıda babilen vardı da.
Evet.
Burada anahtarı ben dönmüştüm.
Nerede görmüştün anahtarı Kuzey?
Dışarıda. Ama
Aa, yakalandık, yakalandık, yakalandık ve yakalandık. Dark bizi yakaladı. Kuzey devam etsin. Evin içine kadar girelim.
ooo.
Bakalım bizi neler bekliyor. Oraya gitmene gerek yok. Hemen şu arkada bak kutu var. Kutu var şurada. Şuradan alabilirsin Kuzey.
Bir kamera mı buldum?
Harika. Harika. Tamam tamam, elmayı bırak. Hadi gidelim, girelim artık. Hızlıca girelim, hızlıca girelim ki hemen seviye atlayalım. Aa, geliyor. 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 Oğlum niye böyle bekliyorsun?
Gelmiyor bu.
Geliyor işte. Kaç hemen. Hemen kaç. Çok tehlikeli. Yakalanırsak çok kötü yapar bizi, değil mi?
Evet.
Dikkat etmemiz lazım. Buradan yukarıya çıktık. Aa, burada bir kapı varmış. Evet. Aa, çabuk çabuk çabuk. Açtık, girdik. Harika. Hemen gidip anahtarı alır mısın Kuzey? Bak orada bir yerde.
İşte.
Evet, bulduk. Sarı anahtarı da aldık arkadaşlar. Hadi alayım mı ben oyunu şimdi?
Dur. Bunu bırakayım.
Hadi ben alayım. Hadi ben alayım. Hadi devam edeyim.
Ha, aldım.
Evet, hemen devam ediyoruz.
Bu aşağıdaki anahtarı açıyor.
Tamam, harika. O zaman ne yapıyoruz?
Baba, bir kalan mı buraya gelmedi?
Şu kapıyı açalım. Tamam.
Baba, bu kapı kilitli.
Bu kapı kilitli. Sarı anahtarla açabilir miyim?
Baba nasıl ustaca dövmedi beni?
Açamadık.
Mahmut beni dövmeden nasıl kaçtı?
Çok güzel kaçtı Kuzey. Şimdi o zaman biz de yine ne yapacağız? Hemen.
Evin içine girdik.
Evet.
Ah, burada.
Nerede?
Buradan geçmişti kapının önünden.
Evet. Bak burada. Aa, burada burada burada. Kaçalım hemen. Hemen kaçalım.
Ah, çok korktum baba.
Korkmaya gerek yok. Biz bu seviyeyi atlayacağız değil mi Kuzey?
Evet.
Bakalım geliyor mu? Gel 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 gel. Oo, oo, çabuk. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Hemen.
Evet, biz çok hızlı koşuyoruz. Sesini kaybetti.
Hemen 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 evin içerisine girmemiz gerekiyor Kuzey. Hızlı bir şekilde evin içerisine doğru ilerliyoruz çocuklar.
Baba bu.
Bakalım. Hemen şu odaya girelim. Harika. Bak burada bir bakır. Aa, burası değil, burası değil, burası değil. Yanlış odaya girdik herhalde.
Baba, he, bakın burada.
Yanlış odaya girdik. Buradan devam edeceğiz. Evet.
Ama inşallah çok hızlı çıkman lazım.
Buradan. Buradan. Tamam tamam, hemen çıkıyorum. Hemen çıkıyorum.
Buraya da. Buraya dermiştik. Çık.
Çık çık çık. Geliyor herhalde. Ne yapıyor bu ya?
Baba sen.
Çok korkuyorum ben.
Baba yukarı çık yukarı. Yukarı koyman lazım değil.
Tamam tamam.
Bu buraya.
Tamam. Evet, ne yapacağız biliyor musun? Buldum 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 Kuzey, buldum. Bak ne yapacağız bak.
Ben buldum.
Bak bak bak, şöyle yapacağız. Şuradan.
Ben
Hadi al al al, hadi sen devam et. Kuzey devam etmek istedi. Bakalım ne yapacak? Çok merak ediyorum. Aa, yine buraya girecek. Evet, doğru doğru. Burada bir tane sarı kilit vardı. Hemen sarı kilidi açalım. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Wow, bir tane tabanca çıktı. Neli tabanca acaba o? Elektrikli mi? Alır mısın o tabancayı?
aramıyorum. Depo dolu deliyor olabilir.
Atar mısın bir tane? Al, aldın aldın, ver bana. Hadi ver bana şimdi.
Baba, çekmeceyi kapat.
Hemen.
Des, altı bizde kolay oldu.
Şimdi çocuklar ne yapacağız biliyor musunuz?
Anne, baba.
Aşağı odaya ineceğiz. Aşağı odaya ineceğiz. Tabanca nerede? Şunu alalım.
Baba, Biz çok kumacı.
Aa bak burada bir tane de enerji var. O enerjiyi de alalım mı? O depo dolu. O zaman ne yapalım? Bakırı ya da dur elma atalım. Bir tane elma attık.
Evet.
Hop yine dolu. Aman Allah. Bir tane de attık. Almayı. Anahtar atalım. Anahtar attık. Almaya aldık.
Geliyor, geliyor.
Harika. Nereden geliyor? Nereden? Dışarıda o dışarıda.
Merdivenden geliyor.
Dur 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 dur. O dışarıda geziyor. Geziyor dışarıda. Biz ne yapacağız biliyor musun? Şuradan hemen atlayacağız. Hemen atlayacağız. Evin içerisine gireceğiz. Hemen atlayıp evin içerisine girip şuraya.
Ah, bu taraftan. Baba bu dışarıda. Dışarıda düşüyor buraya değil mi?
Evet açtık kapıyı, açtık kapıyı, açtık. Şurada bir şey olacak.
Ah, ah, ışık.
Ne var burada?
Burada telefon var.
Alalım. Aa 40 18. Bak şifre 40 18.
Baba, baba geliyor, geliyor. Olur mu? Kaç şimdi?
Tamam.
Ah.
Bekle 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 bekle.
Çok dikkat ama. Bu kadar çok.
40 18 40 18 40 18.
Baba.
Şurada bir kapı var. Açalım onu.
Evet.
Açalım onu.
Ah.
Açalım. 40 18. Hadi bakalım. Seviye atladık mı? Ve
Gitti.
seviyeyi atladık.
Düşme, düşme. İkinci bölüm. Çok, çok.
Çaktık.
Düşme, düşme, des, des.
Seviyeyi atladık. <laughs> Kameraya bakıyoruz Kuzey. Evet arkadaşlar, çok güzel bir Dark Riddle oyunu oynadık. İlk seviyeyi çok güzel bir şekilde geçtik. Evet, bir iki kez yandık ama olsun. O da bu işin cilvesi değil mi Kuzey?
Evet.
Evet, ilk seviyeyi geçtik. Neler söyleyeceksin arkadaşlarına buradan?
Sizler ben bekliyoruz. Bunu asmayı da unutmayın.
Yorum yazmayı da unutmayın ve muhakkak kanalımızı takip edin çocuklar. Peki görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşçakalın.